Hangisi daha güzelse bakalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Bugün ekiple birlikte Erangel'da yargı dağıtıyoruz. Keyifli iyi izlemeler. Lütfen kanalımıza abone olup like atın. Aynı zamanda bildirimleri açarak da hemen videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoya geçiyoruz. Let's go.
Sağımızda dört kişi var. Bizimle beraber aynı yere iniyorlar. Lan lan şeyin üstünde kaldım lan.
Bir silahla. Bir silahla.
Benim kilim daha gelmedi. Orada bir yerde adam. Karşıda, gelin buraya. Önümde. Konteynerin içinde. Bomba attı. Gelmeyin. Gel, gitme gitme arabada.
Ben ona bomba atayım mı?
Tamam. Şurada adam. Şunun önünde. Haşim.
Gördüm de abi.
Dur abi, dur bomba atıyorum, dur bomba atıyorum.
Kit, kit buldum.
Dur abi bomba atıyorum dur.
Tamam.
Bomba attım kovala.
Bomba attım.
Bir de
Sollu sollu. Arkada. Tut beni, beni tut, beni, beni, beni. Beni tut.
tut tut tut.
Beni tut. Adam bomba atıyor da gördüm ben.
Onu aldın değil mi? Burada adam var.
Tamam, iki tane kill bana geldi.
Burada adam var.
Oo, işaret şey var.
Bir tanesi de bende.
Eee.
Bu sonuncuyu da ben aldım.
Kit olan var mı?
Al.
Bir bayanın üstüne bir deneyelim Ramazan benim karakterde.
Tamam abi gel verin bunu.
Ben kayıttayım, abiniz olsun beyler.
<laughs>
<laughs>
Hadi. Salla.
Ben sall. Siz gidin ileriye atın istiyorsanız. Ben burada tek başıma bekleyeyim.
Ya tamam. A V M'yi alacaksın değil mi?
Abi zaten ben alacağım.
<laughs>
<laughs> Yani bir şey değişiyor.
Araba geliyor. Geldi.
Aha Groza var.
Alacağım. Kaç kişiler?
Benim burada bir kişi.
Abi ayrılmayın.
İkisi de benim burada.
Basma.
Yapma abi be.
İbrahim abi niye bastın ki oradan?
Ben basmadım ya, adam benim önümdeydi. Ben terste kaldım ya.
Oradan önünde.
Evin içindeler.
Görüyorum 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 görüyorum.
Burada sana geliyor.
Arkadaki bottu da.
Önümüzdeki evdeler.
Bak.
Tamam.
Molotof atayım onlara.
Çıkacaksın.
Drop'un üstündeki.
Molotof, molotof.
Tümün kim açık sesi?
Kanka.
Kanka sen gör diye yaptım ha.
Tamamdır.
Emo var ya yat kalk yat kalk bir al oldum ben.
Kaldıramazsam öldü.
Kanka
<laughs>
Bekle bekle bekle.
molotof, molotof atıyordum.
Dur sakin dur, sakin yerinde dur.
Ama Memo. Kanka bak farkındaysan ben bombayı çektim, ses verdim. Adamın kaçmasını bekledim. Öyle açıkta bomba atılmaz. Hele bekleyerek hiç atılmaz. Hemen hemen git dön ha. Yanlış hareket.
Atayım.
Araç var.
Düşman görüldü.
Gördüm de. Oynayayım mı?
Oyna da bir, tam yani şey oynama fokusu.
Sağdan oynayayım mı?
Zaten oraya yemişler herhalde iki arabayı da. Baksana bir.
Yok yok.
Oyna. Direkt kafa atmasa mıydı?
Aa yakıt yok.
Devam et, devam et.
Buraya dur, buraya dur, buraya dur, buraya dur.
Basıyorum ben. Devam et.
Buraya dur, buraya dur, buraya dur.
Ha, tamam.
Önümüzde bir yerdeler. Başka uzaktan başka biri daha atıyor. Yakındakileri alın abi.
Ramazan. Fişekli o adamı vurman yok mu lan?
Nerede lan?
Önümde kanka önümde. Helal. Kanka bir sisse bir sis. Aa.
Başkası vuruyor beni amına koyayım. Yakındaki vurmuyor ki. Hepsi bana oynuyor kardeşim.
Tamam tamam tamam. Al kanka burada.
Oha.
Oy.
İşte beni o vurdu o.
Kanka dua et vurmasınlar.
O sisin orada da adam var değil mi?
Direkt arkaya koş, direkt direkt.
Kit basayım da arkaya gelirken yine yerim falan.
Aldım birini buggy'den.
Nerede?
Buggy'den aldım. Biri de önümde solda.
Sağ tarafta bak, görüyor musun kafası?
Nerede?
Öndeki şeyde. O yok yok. Ha tam önünde bak sis at. Ha şimdi bak sis ilk sis attığı yerde.
Lan yapıyorum bu işi be.
Drop'un orada.
Of.
Aa, hile hile kesin ya kanka. Hile lan yat aşağıya.
Loot bulamayınca şaşırıyorum ne alacağım.
Kimse yok ya. Tümünde.
Haşim. Ha gider de oğlum, bende yakıt var. Bizim aracı alırdık.
Gerek var mı? Gel A V M mermisi var şurada.
Gel alim ya, ben bende hiç yok.
on tane attım buraya, gel hadi gel. Şu. Ramazan gel arabaya al, oraya gidelim. Sağdan sağdan. Abi ama durma sakın. Durma, sıksalar bile durma.
Nere, nereye oynayayım?
Oyun oynasa en sağ, en sağ, en sağ. Sen sağını solunu bilmiyorsun değil mi abi? Ben gerçi pardon, özür dilerim. En sağ, en sağ. Adam burada.
Düşman görüldü.
Ananı avradını. İn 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 bagin tekerlerini yediler. Lan bak.
Bir tane de sağa gidecek.
Bir dakika oradan.
Gel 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 gel. Üst tepeye gel. Benim olduğum tarafa gel. Sal orayı.
Bir kişi fazla yalnız.
Yatıyorlar büyük ihtimalle burada. Önümde.
Oo.
Taşın orada. Ses yapıyor. Önüme gelsene ama.
Yo yo baydı lan, adam baydı.
Tamam tamam. Önümdeki taşlar orada bir yerde yatıyor.
Taşın sağında gibi hareket etti sanki.
Tamam. Sen bas.
Oynayayım mı ben?
Bas bas bas.
Burada burada. Sol, sol, sol. Canı çok az. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Tutmuyor.
Adam bende niye gözükmüyor lan?
İyi iyi iyi, tamam tamam, oraya direkt oynayak.
Ramo çabuk.
Cam basıyorum, oynayak kanka.
Evlerin orada onlar da.
Tam hocam basıyor.
Bitirdi.
Burada bir yerde, önümde bir yerde yatıyor. Aman kodumun oğlu.
Sağda.
Nerede?
Ağaçta.
Tamam o e, diğeri nerede?
Diğer bir tane var yatan. Şimdi bir tane karşı taraftan şey var. Tek kişi var. Ona eminim. Bir tane de yatan var burada bir yerde.
Sağdaki taşa baksana Haşim. Oraya doğru daha demin bir koşmuştu. Onu mu aldılar yoksa? Şu ağacın arkasında bir taş var ya.
Abi olabilir. Olabilir de şu an bir cam basmam lazım abi.
Tamam. Bas canını.
Şeyimi basmam. Boost'umu basmam lazım.
Mütemin oraya doğru birisi koştu.
Bir dakika.
Nerede?
Geldi önümüze.
Son bir kaldı abi.
O da evdedir o zaman.
Gördün mü lan? Şu şurada. Al. Bak, bak tam bak orada delmiş, gördün mü?
Sağdaki taş değil mi? Dedim ya sana orada birisi geçiyordu demin.